Hazreti Ömer radıyallahu anh halifelik günlerinden bir günde bir evde arkadaşlarıyla beraber otururken orada bulunanlara şöyle bir soru soruyor. Ey Müslümanlar diyor, sizin şu an kabul olunacak bir duanız olsaydı Allah'tan ne isterdiniz diyor. Orada bulunanlardan bir tanesi diyor ki, ya emir el müminin, ben bu oda dolusu kadar altınımın olmasını isterdim ve bu altınları mücahitlere infak etmek isterdim. Mücahitler de Allah'ın dinini dünyanın dört bir tarafına ulaştıracaktı. Ben de bu durumdan dolayı hayır kazanacaktım, memnun olacaktım diyor. Hazreti Ömer güzel güzel diyor. Orada bulunanlardan bir tanesi de ben de bu oda dolusu kadar mücevherimin olmasını isterdim, İslam ümmetine infak etmek isterdim diyor. Hazreti Ömer buna da güzel güzel diyor. Orada bulunanlardan bir tanesi peki ya emir el müminin sen Allah'tan ne isterdin diyor. Bakın basiret ehli olan, ileri görüşlü olan Hazreti Ömer Allah'tan ne istiyor? Ben de Allah'tan bu oda dolusu kadar Ebu Ubeyde gibi, Muaz gibi, Huzeyfe gibi adamımın olmasını isterdim. Ve bu adamlarımı dünyanın dört bir tarafına dağıtacaktım. Henüz kendilerine İslam'ın ulaşmadığı insanlara İslamiyet'i ulaştıracaktım diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh daha o günlerde anlamıştı. Bu ümmetin asıl sıkıntısının maddiyat olmadığını, bu ümmetin asıl sıkıntısının güç olmadığını, bu ümmetin asıl sıkıntısının adam azlığında olmadığını anlamıştı. Bu ümmetin asıl sıkıntısının bu davayı dert edinecek, bu davaya hizmet edecek, bu dava doğrultusunda gayret gösterecek Müslümanların, müminlerin az oluşundaydı. Asıl tehlike bu davaya adanmış yüreklerin, adamların az oluşundaydı. Bizler bugün kafamızı kaldırıp şöyle bir İslam coğrafyasına baktığımız zaman Müslümanlar kafirlere karşı maalesef rezil ve zelil bir durumda. Ve yine bizler İslam coğrafyasına baktığımız zaman gözyaşı dinmiyor, akan kanlar durmuyor. Fakirlik, yoksulluk, açlık, adaletsizlik bitmiyor. Peki bu dertlerin ortadan kaldırılması noktasında sıkıntı Müslümanların azlığı mıdır? Hayır. Bir buçuk milyardan fazla Müslümandan bahsediliyor. Peki asıl sıkıntı güçte midir? Hayır. elli yedi tane Müslüman ülkesinin var olduğundan bahsediliyor. Peki asıl sıkıntı maddiyatta mıdır? Hayır. Müslüman topraklarında bakıyoruz ki her gün milyonlarca varil petrol çıkıyor, gaz çıkıyor.
Ve Müslüman ülkelerinin çoğu da verimli topraklara sahip. Ne ekersen o çıkıyor. Peki asıl sıkıntı nerede? Asıl sıkıntı Kur'an'a göre yönetilmeyen bir nizamın olmayışından öte Kur'an'a, İslam'a adanmamış yüreklerin azlığındaydı asıl sıkıntı. Bizler sahabinin yaptıklarından uzak bir hayat sürdürüyoruz ve sahabinin sahip oldukları şeyleri de istiyoruz. Sahabiye baktığımız zaman onlar canlarından, mallarından, evlatlarından vazgeçti. Ve sahabi dönemine baktığımız zaman onlar kafirlere karşı bakıyoruz ki Müslümanlarda izzet vardı, şeref vardı. Müslümanlar arasında adalet vardı, refah vardı. Bizler hiçbir iş yapmadan, hiçbir gayret göstermeden sahabinin girmiş olduğu bir de cenneti istiyoruz. Bugün adam Müslümanım diye geçiniyor, elinden telefon düşmüyor. Deve kuşu gibi kafasını telefondan kaldırmıyor. Hani bu dini dert edinme nerede? Hani bu dine hizmet nerede? Adamlar var, televizyonu sanki kıble edinmiş. Televizyondan başka bir yöne kendini çevirmiyor. Adam var, akşama kadar kahvehaneden çıkmamasına rağmen ellerini açıp bir de utanmadan Allah'tan insanların düzelmesini ve bu zulmün ortadan kalkmasını istiyor. Sanki sen düzeldin de insanların düzelmesini bekliyorsun. Bunlardan öte bizler Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Osman gibi sahabilerin infakıyla, Halid bin Velid gibi mücahit sahabilerin cihadıyla, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ali gibi, Ebu Ubeyde gibi sahabilerin gayretiyle bizler hidayet bulduk, Müslüman olduk. Bizler insanların düzelmesi noktasında hiçbir gayret göstermeden, hiçbir hizmet etmeden Kur'an'a nasıl bir beklenti içerisine giriyoruz? Bunu akıl bile almaz. Akıl, mantık bunu kavrayamaz. Adam ömrünü bir iş yerine adamış. Adam ömrünü ailesine adamış. Adam ömrünü nefsi arzularına göre bir hayat sürdürmekte adamış. Böyle bir hayat sürdürüyor maalesef insanlar. Bizler bu zulmün ortadan kalkması noktasında dualarda bulunuyoruz, isteklerde bulunuyoruz. Allah bize İbrahim suresinin birinci ayetine cevap veriyor. Diyor ki Elif Lam Ra Kitabun enzelnahu ileyke litukhrican nase minez-zulumati ilen nur. Bu Kur'an sizi karanlıklardan aydınlığa çıkartacaktır. Bu Kur'an sizi adaletsizlikten adalete çıkartacaktır. Bu Kur'an sizi yoksulluktan, fakirlikten, açlıktan refaha kavuşturacaktır. Bu Kur'an size izzet ve şeref kazandıracaktır. Yeter ki sizler gayret gösterin, izzetli olun, şerefli olun yeter ki diyor Kur'an'la beraber. Bizler Bedir Savaşı'na baktığımız zaman Allahu Teala Bedir Savaşı'nda Müslümanlara bir rivayete göre üç bin, bir rivayete göre beş bin melekle yardım ediyor. Peki o üç bin melek, bir rivayete göre beş bin melek yok olup gittiler mi? Öldüler mi? Niye yeryüzüne inip bugün Müslümanlara yardım etmiyor? Çünkü Kur'an'ı dert edinecek, Kur'an'a hizmet edecek, davaya adanmış yürekler az. Adam evlendi mi davayı unutuyor gidiyor. Adam işe daldı mı davayı unutup gidiyor. Adam zevki sefa içerisinde nefsi arzularına göre bir hayat yaşıyor. Davayı unutup gidiyor. Peki biz bu haldeyken hangi yüzle Allah'tan zulümlerin bitmesini bekler ve Allah'tan şeref ve izzet isteriz? Allah ayaklarımızı sabit kılsın.